Efendim, Olsa Dükkan Senin T V'den bir kez daha merhabalar. Bugün sizi Karadeniz'e götüreceğim, Ordu'ya. Yani kendi memleketime. E, haber aslında yerel gibi görülse de e, bence e, herkesi ilgilendirecek bir konu. Ordu'da yerel gazetecilik yapan Yön Gazeteci'nin sahibi Osman Şahin, Gürgentepe Belediye Başkanı Yaşar, A K P'li Belediye Başkanı Yaşar Şahin hakkında bir haber yaptı. Yolsuzluk iddiası ile ilgili. Haber doğru mu yanlış mı? Osman Şahin'in kendi hazırladığı bir haberde. Ayrıntılarına çok fazla vakıf değilim. Yani bir şey desem e, doğru da olmaz zaten. E, konunun muhatabı e, Yaşar Şahin Belediye Başkanı Osman Şahin'i haberi görünce çok kızıyor ve Osman Şahin'in sahip olduğu Yön Gazetesi'ni arıyor. Şimdi o telefon görüşmesini bir dinleyelim.
Alo.
Ee, iyi günler.
İyi günler.
Ee, Yön Gazetesi'nden bir sorumluyla mı görüşüyorum?
Evet. Buyurun.
Kiminle görüşüyorum?
Kimi aradınız beyefendi? Neydi konu?
Konu bugün mü dün mü yayınladığınız Gürgentepe Belediyesi hakkındaki yazınız.
Ee, ben kimle görüşüyorum?
Gürgentepe Belediye Başkanı.
Gürgentepe Belediye Başkanı.
He.
Ee, Yaşar Bey mi?
Evet.
Ha, buyur başkan. Buyur.
Kime sordunuz? Ee, nereden bilgi aldınız da böyle bir haber yayınladınız?
O ne demek yani şimdi nereden bilgi aldınız, nereden bir şey yaptınız diye.
Kime sordunuz? Amcam oğlu kim?
He?
Ne amcası, ne dayısı, ne emmisi?
Kime? He?
Kimsiniz lan siz?
Ne demek yani ya?
Bu yalan yanlış haberi benim hakkımda haber yapanı anasını avradını sikerim. Geliyorum beyninde bıçaklayacağım seni it oğlu itler diyesin.
Sen
Böyle yalan yanlış haberi kırk elli senedir koruduğum itibarımı siz çiğneyemezsiniz. Adamın anasını avradını sikerim.
sen gerçekten Gürgentepe Belediye Başkanı Yaşar Şahin misin?
Siktir git lan pezevenk.
Öyle mi?
Evet, göreceksin başkanı başkanı.
Tamam.
Orospu çocukları, milletin ekmeğiyle, milletin itibarıyla niye oynuyorsun lan?
Aynısını sana geri iade ediyorum. Aynısını iade ediyorum sana.
Kalkın amına koyayım, geliyorum senin, sen merak etme sen.
Heh, gel, hadi gel, bekliyorum. Buyur gel.
Amına koydumun uşakları diyesin.
Tamam, gel.
İtler diyesin. Millet sizin oyuncağınız mı lan?
He, tamam. Anlaşıldı, anlaşıldı.
Siktimin zımparası diyesin. Geliyorum seni merak etme.
Sana söylediklerin aynısını iade ediyorum.
Ya korkunç küfürler. Hani böyle bir hakaret şekli, hani beynini bıçaklarım, sanki Bahattin hortladı ve geldi Gürgentepe'ye belediye başkanı oldu. Yani bu hakaretleri gazeteci Osman Şahin de herhalde belediye başkanından duyduğuna inanmamış olacak ki tekrar geri arattırıyor. Acaba o telefon gerçekten belediye başkanının mı diye belediye başkanı çıkıyor.
Çalıyor.
Alo.
İyi günler.
İyi günler.
İyi- Sayın Yaşar Başkanımla mı görüşüyorum?
Evet.
İyi günler Sayın Başkanım.
İyi günler.
Ee, Yön Gazetesi istihbaratından Yener Turan.
Buyurun.
Ee, yok başkanım, hani siz misiniz diye merak ettik. Ee, Osman Şahin'e bir...
Evet benim. He, benim. He. Osman Şahin'le konuşan benim. Evet.
He, o zaman tamam, biz onu merak etmiştik. Hani böyle bir küfür. Ee, bu onu merak ettik. Bir başkanımız etmez diye düşündük ama hani belki sizin telefonunuzdan başkası etmiştir diye.
Sizin sizin gazeteci geçinen Osman Şahin,
Hı hı.
ben otuz beş yıl imamlık yapmış, itibarını, şerefini korumuş, kimsenin bir lirasına tenezzül etmemiş bir kişiyi, otuz yılında Gürgentepe'de imamlık yapmış bir insanı, bugün ben kendimi vuruyordum, hanım elimden silahımı aldı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi geleceğim zaten, onunla da görüşeceğim.
Hı hı.
Yani bir insanı, gazeteci de olabilirsin, biraz itibarlı olmak, şerefli olmak lazım. Yaraladığın, karaladığın ya da amcası oğluyla götürüyor dediğin adam benim amcamın oğlu değil. Benim daha bu zamana kadar bir kişinin bir lirasını yemiş adam değilim. Gelsin birisi desin ki benim bir liramı yedi. Ben kimsenin yemeğini bile yememiş bir adamım.
Burada sadece şeydi, hani o sosyal medya üzerinden alıntı habere itham olarak.
Sosyal medyası falan yok güzel kardeşim benim.
Hı hı.
Yani sen geleceksin, sen gazetecisin, habercisin, doğru haber yayınlamak zorundasın.
Hı hı. Doğrudur, evet. Biz sadece böyle merak ettiğimiz
E sen ben bir kamu görevlisiyim ben. otuz beş yıl imamlık yapmışım. Şimdi millet beni belediye başkanı seçmiş.
hı hı.
Amcasının oğluyla götürüyor. Nerede gördün ya?
Ha işte burada diyoruz ki biz hani siz başkanımız olarak hani ağır ithamlarda bulununca biz sizin olmadınız.
Başkanı başkanı yok abi.
Hı
Ben şimdi Osman Bey benim düşmanımdır, ben de onun düşmanıyım. Bunu da çekin, bunu da yayınlayın. Küfürü yayınladığınız gibi.
hı. Hı.
Bunu da yayınlayın. Osman Bey benim düşmanımdır, ben de Osman'ın düşmanıyım. Bundan sonra ikimizin canı da ortadadır. Bu kadar basit.
Evet.
Şu anda da onu mahkemeye veriyorum zaten. O da bildiğini yayınlasın.
Peki Sayın Başkanım. Hı hı.
İkimizin canı da ortadadır. Ben hırsız bir, namussuz bir adamsam bundan bu hesabı soracağım, soramazsam kendimi vuracağım.
Hı hı.
Ben bu lekeyi taşıyamam, bu lekeyi kaldıramam.
Peki Sayın Hocam.
O bana bu lekeyi sürdü, kimin ağzına baktıysa şimdi gelsinler düzeltsinler. Ben şimdi Recep Bey'in de yanına da gidiyorum.
Recep e, ha, Recep Aydın'a.
Evet, Gazete Cemiyet Başkanı'nın. Böyle bir ahlaksızlık, böyle bir terbiyesizlik olamaz yani. Ya kendime ya ona bir, bir icraat olacak. Başka bir şey demiyorum.
Hı. Peki Sayın Başkanım. Teşekkür ederim.
Heh.
Ya şimdi nerede, neresinden tutsanız hani iler tutar yanı yok derler ya, yani öyle öyle bir şey. Şimdi haberin e, bir de belediye başkanının oradaki bir şeyi var. E, kendi sözlerine söylüyorum. otuz beş yıllık imam, Gürgentepe'de imamlık yapan bir din adamıymış. Sonradan belediye başkanı seçilmiş. Olur, hoş, halk öyle gördüyse, uygun gördüyse seçmişler. Belediye başkanı olmuş. E şimdi iki sorun var. E, haber doğruysa böyle bir yolsuzluk e, işin içinde bir din adamının ne, otuz beş yıllık din adamının ne işi var? Haber yanlışsa habere verilen tepki, o küfürler bir din adamına yakışıyor mu?
Ya şimdi bunun bir yolu yordamı vardır. Ya haber yanlışsa bile, yanlışsa e, tekzip yayınlatırsınız, mahkemeye verirsiniz, tazminat davası açarsınız. Ama bir şekilde bunun karşılığını gazeteci, yani hesabını sorarsınız. Ama bu küfür, e, hakaret, beynini bıçaklarım, şimdi geleceğim oraya, işte ikimizin canı da ortada gibi laflar çok enteresan. Ha bir de e, Yaşar Şahin sonra telefonda da söylüyor, Gazeteciler Cemiyeti'ne Osman Şahin'i şikayet edeceğini söylüyor. Gitti mi gitmedi mi bilmiyorum. Ya da gittiyse Gazeteciler Cemiyeti Osman, Yaşar Şahin'e ne yanıt verdi? Onu da merak ediyorum doğrusu. Hani e, çok ilginç. E, bu işin hani bir yıllık bir şey kısmı, bir yıl önceki bir haberdi buraya, buraya kadar ki. Ama asıl sıcak gündem şuydu. E, hafta sonu bütün pandemiye rağmen biliyorsunuz yani sadece A K P kongrelerinde e, yasaklar e, söz konusu değil. Her konuda işte Boğaziçi öğrencilerine yasak, pandemi e, bulaştırırlar gerekçesiyle, e, bulaş artar gerekçesiyle, işte maden işçilerine yasak, ota yasak, boka yasak, her şeye yasak. Ama A K P kongre, kongrelerinde herhangi bir sıkıntı yok. Bir de işte şeyhler, şıhların cenazelerinde. Şimdi e, o kongrede hınca hınç dolu, e, Erdoğan tabiriyle lebalep dolu bir e, salon var. O salonda e, gazeteci Osman Şahin artık bir yıllık verdiği hukuk mücadelesinden ki yani eğer Covid on dokuz işlemiyorsa A K P'ye, geçmiyorsa hukuk kuralları asla etkili olmaz, tesir olmaz diye herhalde canına tak etti. O sırada e, kürsüde olan e, eski il başkanı ki tek aday olarak seçildi yeniden, o konuşma yaparken Osman Şahin elinde pankartla annemize, ailemize küfreden bir belediye başkanı istemiyoruz diye e, il başkanının Halit Tomakin'in arkasından geçti. Halit Tomakin geriye doğru bir bakıyor. Şimdi o görüntüleri bir izleyelim bir önce.
Akacak sonucu. Sanmayın ki şu güneş batıdan doğar bir gün. Daha açık sorayım. Bu mübarek topraklarda yaşamanın bedeli nedir? Milletin adamı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın AK Parti, AK Parti kadrolarıyla yedi düvele karşı verdiği mücadelede her ırmak macerasına akacak sonucu. Sanmayın ki şu güneş batıdan doğar bir gün.
Şimdi il başkanı bir hafif arkasına doğru bakıyor, ne olduğunu aslında biliyor. Ordu küçük yer. Yani bu şeyden kimsenin haberdar olmaması gibi bir şey söz konusu değil. Sonra A K P'li korumalar vesaire hemen Osman Şahin'in, gazeteci Osman Şahin'in üzerine Çullanıp onu sahneden indiriyorlar. Bir süre sonra da Osman Şahin gözaltına alınıyor. Gözaltı görüntüleri de var zaten. Kimse de hani ne oluyor diye sormuyor. Hınca hınç, lebalep dolu salonda ne oluyor burada diye hani merak da etmiyorlar. Bu işin A K P'yi ilgilendiren kısmı. Yani bu A K P'nin sorunu, öyle bir belediye başkanının orada olması, bu hakaret, böyle bir skandala e, parti içerisinde sebep olan bir ismin orada olması ya da ne bileyim bunun sorgulanmaması, üzerinin örtülmesi A K P'yi ilgilendiren bir konu. Onların midesinin, mezhebinin genişliğiyle ilgili bir durum. Ama asıl e, hepimizi ilgilendiren e, konu şu. O salonda yirminin üzerinde gazeteci de var. Yani Osman Şahin'in gazeteci, Osman Şahin'in meslektaşları da orada ve tek bir satır haber yapılmadı. Ben o gün haberi gördüm. Osman Şahin paylaşmıştı. Herhalde dedim gazeteciler de var, koca kongre. Yani oradan bir haber yaparlar. Çünkü büyük skandal. Ee, haber yapılmadı. Yapılmayınca sosyal medyada yazdım. Allah'tan sosyal medya var. Ee, daha sonra Sözcü Gazetesi ve diğer muhalif internet siteleri de haberi kullandı. Bugün de Sözcü Gazetesi sayfasına taşıdı bu haberi. Yani halimiz bu. Yani oradaki o sansür, gazetecilerin otosansürü korkunç bir şey. Yani bir meslektaşının başına gelen, yarın onun başına geldiğinde ne olacak? Ee, Osman Şahin de aynı şekilde sessiz mi kalacak? Kalırsa kendi tercihi ama e, halimiz bu. Mide kaldıracak bir durum değil artık yani. Durumumuz iç güveysinden hallice. Hoşça kalın.